Başlığı salgında ikinci dalga diye görünce elbette aklımıza koronavirüsle ilgili yaşadığımız süreç geliyor. Aslında bugün size o salgından değil, ondan daha tehlikeli olan başka bir salgının ikinci dalgasından bahsedeceğim. Parmağınızı sıcak bir suya sokarsınız. Önce rahatsız olursunuz, sonra alışırsınız. Su soğumaz, siz alışırsınız. Aynen öyle de alıştığımız, farkında olmadığımız bir salgın var. Sokaklarımızı saran, evlerimizi saran, yavaş yavaş bizi öldüren, ruhumuzu öldüren, manen öldüren bir salgın. Evet, günah salgınından söz ediyorum. Zehirli bir bal hükmünde olan, verdiği lezzetten daha ziyade elemleri taşıyan ve insanın ebedi hayatını mahveden günah salgınından bahsediyorum. Öyle sarmış ki her tarafımızı artık hissetmiyoruz bile. Sıcak suya alışmak gibi alışmışız günaha. Ve alışmakla öyle bir noktaya gelmişiz ki terk edememişiz. Terk edemeyince günah olmamasını temenni etmeye başlamış, sonra vicdanımızı susturup günahı hayatın bir parçası yapmışız. Bu salgın hep vardı ve iletişimin artması gibi birçok sebepten dolayı bu asırda zirve yaptı. Şimdi ise bu salgında ikinci dalga başlıyor. Günahların öldürdüğü hissiyatla ortaya çıkan, nefis ve hevalarının esiri olmuş genç bir nesil geliyor. Vicdansız bir nesil. Anne baba hürmeti olmayan, asi, alkolün ve uyuşturucunun ve ahlaksızlığın bağımlısı olmuş bir nesil. Gelin nefsimizi ve neslimizi bu felaketlerden kurtarmak için önce yer dolusu günahlarla da bana gelsen, gök dolusu mağfiretle sana gelirim diyen Rabbimize tövbe edelim. Sonra da tefekkür edip düşünelim. Nasıl insan kelimesi yazmak için bir katip lazımsa, insanı yaratmak için de sonsuz kudret sahibi olan bir yaratıcı lazım olduğunu anlayalım ve anlatalım. Öğretmeni olmayan bir kitabın manasız bir kağıt parçası olacağını bildiğimiz gibi, kainat kitabını bize anlatan peygamberler olmazsa kainatın anlamsızlaşacağını anlayalım ve anlatalım. Dinin ahlak olduğunu, şefkat etmek, merhamet etmek, kırmamak, dökmemek, incitmemek olduğunu, dini kuşu ölen bir çocuğa taziyeye giden bir peygamberin naifliğinde yaşamak olduğunu anlayalım ve anlatalım.
Kuran ve sünnet çizgisinde bir nesil için en bahtiyar gencin ihtiyar gibi ölümü düşünüp ahiretine ciddi çalışarak gençlik hevesatına esir olmayıp gaflette boğulmayan olduğunu bilen bir nesil için, Allah'ın rızasını tahsil etme derdi olan bir nesil için, işlediği her bir günahın, kafasına giren her bir şüphenin kendisini manen öldürdüğünü bilen bir nesil için gelin bu salgını beraber durduralım. Şefkat edelim, merhamet edelim ve birbirimize kul olduğumuzu hatırlatarak sonsuz rahmet sahibi olan Rabbimize tövbe ederek tedavi olmaya çalışalım. Hülasa bu salgın hastalıktan kurtulmak için önce kendimizden başlayarak 3 T'yi hayatımıza tatbik edelim. Önce tövbe, sonra takva, sonra tefekkür.